Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımımda bu yapmış olduğum patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Bunu yine kendim tasarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da şık oldu. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Yine dikişsiz bir patik taban yaptık arkadaşlar. Sizler taban yapmak istemezseniz şurada haroşa sayılarını fazla örüp dikiş de yapabilirsiniz alttan. De böyle yaptım. Tabanlı patikler daha kullanışlı oluyor arkadaşlar. Bu patiğim 37-38 numara ayaklar için. Gördüğünüz gibi iki rengimiz var. 2,5-3 numara şişim var. Bir de kenar arasını gitmek için tığımız var arkadaşlar. Patiğimiz 54 ilmekten başlıyoruz. Ben şöyle 44 ilmek attım şişime. 10 ilmek daha atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 54 ilmek oldu şişimde. 54 ilmeği iki sıra haroşa ördükten sonra şunu koydum ama ip çok ince benim simli ipim. Onun için çok görülmedi ama artık yapacağım arkadaşlar. Şu iki sıra haroşa örelim. Haroşa düzünde de tersinde de ters örgü oluyor. Artık biliyorsunuz, örgü öğrenenler bilir. Şimdi böyle bir sıra oluyor arkadaşlar. Ben bir gidip bir daha düzünden gidip bir daha tersinden geleceğim. İki sırayı yaptıktan sonra üçüncü sırada bu rengi koyacağız arkadaşlar. Ben şöyle örüp geliyorum. İki sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Tersindeyim şimdi patiğimin. Öbür rengimden, yavru ağzından noktalar yapacağım. Şöyle bir ilmek örüyorum, bir ilmek örmeden geçiyorum. Bir ilmek örüyorum, bir ilmek örmeden geçiyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. Bir sıra ördüm. Şimdi bu sıramda da yine aynı şekilde siyahları örmeden geçiyorum. Yavru ağzı ipimi ters örgü yapıyorum.
Bunu sıra sonuna kadar böyle ördükten sonra siyah ipimle 2 sıra daha haroşa örüyorum. 2 sıra haroşa ördüm arkadaşlar şu yavru ağzından sonra. Şimdi tersindeyim. 22 ilmek ördüm. 10 ilmeği burada bitireceğiz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu tarafta da 22 ilmek kalıyor. Bunu başa kadar gidip geri geliyorum. Sıramı örüp geri geldim arkadaşlar. Şimdi buraya da 20 ilmek atacağız. 10 ilmek kesmiştik. 20 ilmek atacağız. 10 ilmek artırmış olacağız. 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ilmek daha atıp geliyorum. 20 ilmek attım şişime. Devam örüyorum. Bu tarafa devam ediyoruz. Bu bütün ilmekleri arkadaşlar 3 sıra haroşa yapalım. Şöyle 1 2 3 sıra. 3 sıra ördükten sonra modele geçeceğiz. Ben 3 sıra haroşa örüp geliyorum. 3 sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. 20 ilmek arttırdıktan sonra şimdi ipimi bağladım. Modele geçiyorum. 22 ilmek ördüm burada. İlk burada 22 ilmek örüp 10 ilmek eksiltmiştik. O 22 ilmekten başlıyorum. Bir ilmekten 5 ilmek yapıyorum. Şöyle bir düzünden, bir tersinden, bir düzünden, bir tersinden, bir düzünden. 5 ilmek yaptıktan sonra 2 tane siyahla ters örgü yapıyorum.
Tekrar aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir ilmekten 5 ilmek yapıyoruz. 2 tane arada siyahla örüyoruz. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Modelin kuruluşu böyle arkadaşlar. Bunu 7 tane yapıyoruz şuraya kadar. Bu tarafta da 22 ya da 23 ilmek kalıyor. Bunu böyle yapıp geliyorum. 7 tane modeli yaptıktan sonra düzünde geri kalan ilmekleri örüp geri geldim. Şimdi yine bu modelle devam ediyorum. Şöyle ipimi dolaştırıyorum. Burada bütün ilmekleri ters örgü yapıyorum. 5 ilmeği ördüm. Tekrar siyahı, ortadaki iki siyahı da ters örüyorum. Tekrar aynı şekilde modele geçiyorum. Tekrar siyaha geçiyorum. Şimdi bu modelimizde iki şiş olmuş örmüş oluyoruz. Bir düzünden model yaptık, tersinden örüyoruz. Tekrar düzünden devam edeceğiz. Siyahları ters örüp düzünde modeli düz örgü yapacağız. Bir şiş daha yine tersinden örüp bir şiş daha düzünden, bir şiş de tersinden öreceğiz. 3 şiş düzünden, 3 şiş tersinden ördükten sonra eksiltme yapacağız arkadaşlar. Düzünde şunları düz öreceğiz. Tersinde bütün ilmekleri ters öreceğiz. Ben böyle örüp geliyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi iki kenardan birer siyah öreceğiz modelden. Bir siyah örüp 3 tane yavru ağzı örüyorum. Tekrar düzünden bir siyah örüyorum. Düz örüyorum bunu. Aradaki iki ilmeği ters örüyorum. Tekrar bir siyah örüyorum. 3 tane yavru ağzı örüyorum. Siyahları 4 ilmekle çıkarıyoruz burada.
Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Bir sırada geri geldim modele kadar. Şimdi şu ikili ilmeği yapıyorum. İki tane yavru ağzından ters örgü yapıyorum. Bir siyah örüyorum. Geri 3 tane yavru ağzı örüyorum. Tekrar bir siyah, iki tane yavru ağzı örüyorum. Bu şişimi de böyle devam örüyorum. Sıramı tamamlayıp geri geldim. Tekrar devam ediyorum modelle. İkişer ilmek düz örmüştük. Düzünde yine düz örüyoruz. Tersinde ters örgü yapıyoruz. Tekrar burada 3 ilmekten birini daha siyah yapıp ortada bir ilmek yavru ağzı yapıyorum. Tekrar düz örüyorum o iki ilmeği. Siyahı ters örüyorum. Tekrar bir düz siyah örüp bir de yavru ağzından örüyorum. Tekrar bir siyah. Siyahlar ikiye çıkıyor burada. Bu şişimi de böyle tamamlayıp bir dahaki sıramda görüşelim. Bir sıramı tamamlayıp geri geldim. Bu şişimde de ördüğümüz iki ilmekleri siyahla devam ediyorum. Arada bir ilmek var, onu renginde örüyorum.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar, modelimiz tamamlandı. Bir dahaki şişimizde siyahla devam edeceğiz artık. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir sıra tersinden gittim. Şimdi düzündeyim. Bu ipimi kesiyorum artık. Bununla kenar oyalarını yapacağız. Şöyle düğüm atıyorum. Sadece bu birer ilmeği düz örüp düzünde gerisini ters örgü yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bununla beraber 5 sıra haroşa öreceğiz. Şurayı örüyoruz. Sonra taban yapımına geçeceğiz. 5 sıra haroşa örüp geliyorum. Modelden sonra 5 sıra da haroşa ördüm arkadaşlar. Toplamda 17 sıra haroşa var patiğimde. Şimdi burada 41 ilmek ördüm. Tersindeyim patiğimin. Taban yapımına geçiyorum. 41 ilmek de burada kalacak. Ortada 10 ilmek var. Onu birer eksilterek 8 ilmeğe düşürüyorum. Şimdi ikisini birlikte ördüm. 7 ilmek ördükten sonra 8. ile kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp devam örüyorum. 8. ilmeğe kadar. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 7, 8. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. İlk ilmeği yine örmeden alıp 7 tane ilmek örüyorum. Şöyle 2, 4, 6, 7, 8. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Tekrar aynı şekilde örmeden alıyoruz ilk ilmeği. Gerisini örüyoruz. 8. ilmekle kenarındakini yine birlikte örüyorum. Geri dönüyorum.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Şöyle patiğimizin tabanı olacak bu 8 ilmek. Bu iki şişte ilmekler bitene kadar aynı şekilde bir bu taraftan bir bu taraftan eksilterek bütün ilmekler bitene kadar devam edelim. Sonra topuktan yukarı ilmek alarak devam edeceğiz. Bunu böyle örüp geliyorum. Tabanını yaptım arkadaşlar. Topuğu da döndüm. 6 sırada 8 ilmekle devam ettim. Şimdi 7 ilmeğe düşüreceğim. Burada çıkarttım ilmekle kenarındakini birlikte ördüm. Bir tane ilmek örüyorum. İkinciyi birbirinin içinden atlatıp bir ilmek daha eksiltiyorum. 7 ilmeğe düşürdüm burayı. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp örüyorum. Şimdi bu eksiltme yaptıktan sonra iki sıra haroşa olunca bir eksiltme daha yapıyorum. Aynı şekilde iki sıra daha ördükten sonra bir eksiltme daha yapıyorum. En sonunda 4 ilmeğe düşürüyorum buraya kadar. Burada 4 ilmekle patiğimizi devam edip burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu işlemi de böyle yapıyorum. Bunu böyle örüp geliyorum. Patiğimi bitiriyorum arkadaşlar. Son sıradayım. Buradan da son ilmeğimi çıkarıp ikisini birlikte örüyorum. İpimi kestirip çektiriyorum. Kenar arasına geçiyorum şimdi arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3.'ye batıyorum. İki kere sık iğne yapıyorum aynı yere. Tekrar yine şöyle 1, 2, 2 tane şöyle iki tane aralık bırakıp üçüncüye batıyorum.
Böyle bunu da bir sıra yapıp geliyorum. Bu sıramı tamamladım. Bir sırada sık iğne gidiyorum üzerine. Bir aradaki boşluğa batıyorum. Bir bu sık iğnelerin üzerine batıyorum. Bir sırada böyle örüyorum kenarı oyama. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bu sıramı da tamamladım. İpimi kesip çekiyorum. Şimdi şu ön tarafını yapıyorum. Bir battım, bir daha batıyorum. Burada da aynı şekilde üçüncüye batıyorum. Üçüncü derken arkadaşlar şöyle 1 2 sayıyoruz, o aralıklara batıyorum. Burayı da aynı şekilde böyle devam ediyorum. Burayı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi ayağıma giydirip geliyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlık, mutluluk sizinle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.